Aşkım baktın mı Pofuduk'a ders çalışıyor mu?
Vallahi en son baktığımda çalışıyordu. Bir daha kontrol edeyim aşkım. Bakalım ne yapıyor.
Git bak bakayım bir. Sesler geliyor yukarıdan.
Bir sessiz sessiz çıkayım bakalım. Şöyle sinsi sinsi gideyim.
Ya oyun öyle vurmayacağım vurmayacağım. Adamı doğru düzgün vursan abla. Bastım.
Pofuduk sen ne yapıyorsun burada ya?
Abi bir şey yapmıyordum. Düşme bana hemen lütfen.
Aşkım.
Ne oluyor burada?
Pofuduk oyun oynuyor.
<gasps> Ben sana bu bilgisayarı oyun oynayacaksın diye mi aldım Pofuduk?
Ama dersimi biraz sıkıldım da çakışırken oyun oynayayım diyeyim dedim.
Ne oynuyorsun peki?
Ben Valorant oynuyordum.
Oo, Valorant oynuyorsa oynasın aşkım. Ben de oynuyorum çünkü.
Ya aşkım oyun ne fark ediyor?
Neyse, ay kafam karıştı. Pofuduk bir daha eğer ders çalışırken oyun oynarsan bu laptopunu alırım böyle. Bir daha da sana vermem.
Abi şey, hayır bir şey söyle anlatın.
Ters koydum böyle. Al bakayım uğraş hadi. Çevirmeyi de bilmiyorsun zaten. Hadi yürü gidiyoruz aşkım.
Ya.
Tamam aşkım. Sen burada uğraş. Biz gittik, bay bay. <laughs> Evet aşkım.
Aşkım bir şey diyeceğim bu arada. Kendime kıyafet aldım.
Ne aldın?
Bak. Nasıl oldu?
Ay çok tatlı oldu. Yeşil yeşil yerim seni ha.
Güzel oldu mu?
Oldu, yakıştı. Şortun üstüne güzel oldu.
Süper süper. Hadi gidelim yemek yiyelim. Çok acıktım ben.
Tamam aşkım hadi gidelim. Pofuduk zaten yemiştir bilgisayarın başında atıştırırken. Aşkım.
He, baktım zaten şey yiyordu. Cookie yiyordu.
Evet.
Kurabiye yiyordu.
Ay, o yer ya, yiyor ya, buluyor. Arkadaşlar bu arada siz de videomuza hoş geldiniz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu arada 200.000 abone olmuşuz. Teşekkür.
Arkadaşlar Bayan Doktor 200.000 abone olmuş. Hepinize teşekkür ederiz.
Yes.
Adamın dibisiniz. Hepinizi çok seviyoruz. Çok teşekkür ederiz. Ben gidiyorum.
Ben teşekkür ediyorum. Aşkım yemek yiyeceğiz. Gel gel gel.
Evde yemeyeceğiz mi ya?
Hayır ya, dışarıda yiyeceğiz, gel.
Aha, kutlama yapacağız.
He.
Hadi gidelim o zaman.
Hadi hadi.
Allah canım çok pis pizza çekti. Hamburger, pizza, her şey yerim.
Pizza mı?
Sakar'ın dükkana bak. Hala müşteri var. <laughs> Restoranta bak, kırmızı.
<laughs> Aşkım.
Hadi buraya girelim.
Ama bu arkasında bir şey var.
Ne var aşkım arkasında?
Buraya ne inşaat ediliyor?
Ana. Ana yeni bir yer yapıyorlar. Dükkan açıyorlar herhalde.
Girsek mi ki?
Saçmalama aşkım, görmüyor musun? Bariyer koymuşlar ya. İçerisinde hep örümcek ağ falan vardır. Aa buradaki adamı soralım gel.
Ana.
Ana. La ben bu adamı tanıyorum.
Hele sen beni nereden tanıyorsun?
Nereden mi tanıyorum? La ben seni geçen mahallede gördüm. Senin ismin Ahmet değil mi?
Ya Ahmet'tir o.
Ya ben seni gördüm. Ne işin var la burada?
Burada çok güzel şeyler vardır. Atlayıp görmek istersiniz. Oo.
Kaslarım nasıl? Kaslarıma bak. Sıkıyorum.
Efsane. Oh my god.
Kaslarıma bak.
Oh my. Aman tanrım dedim.
Ya adam olun hepinizi döverim valla.
Baba, buraya atla.
Ana bu ne la böyle?
Çok güzel oyunlar var biliyor musun?
<gasps> Aşkım şuraya bak, rengarenk.
Aşkım ne var ki burada şimdi?
Oha şuraya bak. Pufuduğu çağıralım mı?
Hayır hayır ya, Pofuduk'u çağırma aşkım. Ne ki bu?
Aşkım bak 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 şuraya bak. Hop.
<gasps> <gasps> Aşkım biz nereye geldik böyle ya?
Al işte ya. Dropper map'ine ışınladı bizi. Ulan Ahmet.
Ya o.
Ahmet miydi çocuğun ismi?
Evet.
Ben onun ağzını burnunu kırmazsam adam değilim. Nasıl çıkacağız buradan ya? Açın lan kapıları. <gasps> Kırılmıyor hiçbir yer. Şuna bak.
Ya inanmıyorum. Nasıl yapacağız?
Aşkım şuradaki alana gideceğiz. Gel.
Mecbur oynayacağız yani, öyle mi?
Baksana parıl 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 diyor. Oynamazsak geçemeyiz aşkım. Hadi let's go.
Ha gitti.
Allah.
Aa ben de geldim. <gasps> Aha. Ya aşkım ben nasıl atlayacağım? Ben bunu beceremiyorum ki.
Aşkım bak gel buradan atla. Tam şuradan suya bakıyorsun. Suya bakarak gidiyorsun. Atladım. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Allah. Düştüm lan. Ah.
Yapma ya.
Denemen lazım aşkım. Yoksa yapamazsın parkuru. Geliyorum. <gasps> Ucunda kaldı ya. Yapacağım lan. Çok kolay parkur. Hop. Hadi oğlum. Hadi oğlum. İşte bu. Yes be, yaptım ben.
Aa ayağım ağaca çarptı. Ya ben bunu yapamam ki.
<laughs> Yaparsın ya. Niye yapamıyorsun? Hadi düzgün suya bak. Suyu bul. Sağa sol yap.
Ah.
Al işte.
<laughs>
Çok az kalmıştı. Hadi hadi yap artık şunu. Aa, geliyor.
Ah.
Allah be. Son anda be.
Ya ben bunu... Ah!
Suya yakınlaştırıp öyle geleceksin. Sonra sağa sol.
<gasps> Oha yaptım.
Oha.
Yes. Yaptım yaptım yaptım.
<laughs>
Nanik nanik. Hadi gidelim.
Daha en kolayını yaptın. Daha dur sen. Aha level 2 açıldı.
Aha.
Oy. Bak buraya gireceğiz.
Aha. Dur ben de geldim. Oraya mı gireceğiz?
Hop.
Ya beni bekle.
Very easy diyor. Çok kolay diyor. Nasıl kolay la?
Bakayım.
Ana.
<gasps> Renkli renkli.
Deliklerden geçeceğiz.
Ama nereden gideceğiz?
Buradan şöyle, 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 şöyle yaptım, yes be, tekte yaptım.
Nereden atladın ki?
<laughs> Delikten gireceksin aşkım. Sağ sol yap. Unutma. Havada hareket edebiliyorsun.
Al işte. Ya ben yapamam. Ben ölürüm.
<laughs> Ölmezsin ölmezsin.
Yine öleceğim bak.
Hadi başarabilirsin hadi.
Aa!
Çok az kalmıştı ya.
Bir daha deniyorum. Allah.
Pofuduğu mu çağırsak acaba?
Vallahi pofuduk benden iyi oynuyor. <laughs>
<laughs> Hadi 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 hadi.
Ay.
<gasps> Çok az kalmıştı. Bir tane kalmıştı.
Evet.
Çözdün çözdün hadi.
Ah. <laughs> Bir daha deniyorum. Hop hop. Ama moru geçemiyorum.
Hadi hadi hadi.
Başka yerden atlasam.
Ha, geçersin. Başka yerden atla zaten. Bak şu benim baktığım yönden atla. Bana bak önce beni gör.
Aa, aa buldum ama.
Hadi be.
Buldum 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 nereden atlayacağım. Bak buradan güzel olur bence.
Hadi level 2'deyiz daha ya. Arkadaşlar bayan doktor çok beceriksiz ya.
Aa buradan atlayacağım.
Hadi beceriksizsin ya. Hadi hadi hadi.
Ya! <laughs>
Noob ve pro. O noob arkadaşlar, ben de proyum. <laughs>
Aa, aa, ölüm geldi aşağıya, ben gelemedim. <laughs>
Aşkım bak şimdi. Yanına geldim. Bana bak.
Heh.
Bak şimdi. Nereden atlayacağım biliyor musun? Bak yanlış yerden atlıyorsun gel.
Nerede?
Tam buradan atlayacağım. Bak şu delikten gideceğim. Tam buradan bak.
Tamam.
Hop. Bitti. Bak tek attım.
Ama benim ayağım çarpıyor.
Hadi ya başarabilirsin. Ben bir daha yanına geleceğim. Hop geldim.
Ayağım mora çarpıyor işte.
<gasps> Çok az kaldı.
Ah!
Ya rastgele atlıyor arkadaşlar.
Ah. Arkadaşlar ben bu bölümü geçip geleyim.
Sonunda aşkım ya.
Ayağım burkuldu. Ya öf ya, kaç kere denedim? 50 kere denedim herhalde.
Hadi aynı anda.
Bir.
3, 2, 1 gir.
Girdim.
Aha level 3'ü de açtık. Ben gidiyorum level 3'e.
Yeah.
Daha bir sürü level var.
Hayır beni bekle.
Aha easy diyor.
<gasps> İyi.
Kolay diyor. Ana bu çok kolay. Bak izle beni şimdi. Hop. Gidiyorum suya, gidiyorum, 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 gidiyorum. Hoppa tek attım.
Hop geliyorum geliyorum. Gelemedim. Ah.
<chuckles> Ya havada hareket et. W'ye bas, S'ye bas ya.
Basıyorum basıyorum. Olmuyor.
Aha oldu.
Ah!
<gasps> Yapmıştım.
Aha.
Ama çözdün. Suya bakarak gel. Aha geliyor lan. <gasps> Oha ya, yaptı vallahi yaptı. Başardın artık. Hadi gel.
Hadi dördüncüye gidelim. Koş koş koş.
Arkadaşlar gerçekten inanamıyorum yaptığına ya.
<laughs> Ben de kendime inanamıyorum.
Aha burası normal diyor, bu zor. <gasps> Bu ne lan, aşağı gözükmüyor, su gözükmüyor.
Oy. Su gözükmüyor.
Bir dakika ben önden gidiyorum.
Su yok.
Aşkım bu çok zor. Bu çok zor. Bunu kimse yapamaz.
Zor ama.
Bak, bak böyle dönüyorsun. Hop dönüyorsun. Çok zor bu.
Oha, ben daha dibi göremeden öldüm.
Ben de göremedim. Arkadaşlar bu çok zor.
Oy, bu nasıl olacak? Şöyle bakayım.
Vallahi döne döne gideceğiz.
Aa, çok az kalmıştı. Bu çok zor.
Ay bu zor değil mi?
Normal diyor da. Normal diyor da hiç <laughs> normale benzemiyor şu an bu. <laughs>
Arkadaşlar bu bayağı zormuş gerçekten.
Ay.
Ben sürekli atlıyorum.
Dur ben de sürekli atlıyorum da. Çok zor. Aa yok yok yok. Aa.
Ben yapacağım. Ben yapacağım. Kafaya koydum.
Ay yok aşkım, inanılmaz zor.
Ay.
Aşağıda bir yer var.
<chuckles>
Gidiyorsun. Aa! Aynı yere çarpıp öldüm.
Ha düşeceğim. Hayır hayır hayır. Haydi haydi yapıyorum yapıyorum. Allah be. Ben döne döne gideceğim. En güzel öyle.
Aşkım çok zor.
Biraz zor ama yapılır. Yapılır yapılır yapılır.
Git bakayım.
Hadi bakayım hadi bakayım hadi bakayım. Allah.
Aynı yere çarpıp ölüyoruz.
Ben buradan atlayacağım. Bak burası daha güzel.
Aa!
Değilmiş.
Yok aşkım, birden sağa kırdırıyor. Bak şöyle yap.
Araba mı bu ya? Aha buldum. Buldum buldum buldum. Beni izle şimdi. Ben yapacağım bunu.
Dur bekle. Nereden atlıyor?
Bak buradan atlıyorsun. Tam buradan. Buradan atla böyle aşağı doğru. Sonra yukarı. Milim var. Allah'ım çok zor.
Milim var, çok zor. Aa yok. Ama bak ben bir yer buldum. Gel bak buradan atla bence.
Tamam hop. Allah.
Gördün mü? Orada az bir şey kalıyor.
Arkadaşlar. Arkadaşlar bunu nasıl yapacağız? Yorumlara yazın ya.
Ay çok kötü. Burayı biz geçip gelelim arkadaşlar, yoksa biz asla geçemeyiz burayı. Hadi doktor yaparsın.
Yo geçeriz. Haydi doktor. Ah olmadı be. Neyse geçip geliyoruz arkadaşlar.
Ah.
2 saattir seni bekliyorum ya.
Oh be.
Hadi gidelim artık.
Geldim geldim aşkım geldim. Çok zor bu ya. Orayı nasıl döndük ben hala anlamadım.
Evet, daha zoruna gidiyoruz şimdi arkadaşlar.
Vallahi bu zorsa ben bu zorsa kaçarım.
Level 5. Aa, normal diyor. Bu nasıl normal?
Aşkım
<gasps> O ne lan öyle?
o ne la?
Oha.
Aşağı görünmüyor.
Ben bir deniyorum. Oo, <gasps> hiç su görünmüyor.
Haya ben bunu <laughs> ne, nereye gördün aşkım?
Aa, gördüm az bir şey.
<laughs> Öldün direkt.
Azıcık su gördüm. Dur dur dur, gördüm suyu.
Nereden atlıyorsun?
Şuradan atlayacağız galiba, bir saniye. Şurada bir mavilik var ama aha gördüm valla.
Ben niye göremiyorum?
Tam şura. Gel gel gel. Hadi. Yapıyordum, az kalmıştı. <gasps> Buldum buldum. O maviliği gördün mü?
<gasps> Abi buradan nasıl geçeyim?
Minnacık. Gördün mü onu? Gördün mü onu?
Hayır ben buradan geçemem ki.
Suyu göremedin mi ya? Görüntü ayarlarından görüş mesafeni arttır.
Hayır su mu?
14 yap.
Bakayım. Aha. Gördüm gibi sanki ama.
Yapıyordum. Allah'ım yapıyordum. Suyu gördün mü? Aha gidiyor. Oha yapıyordun ha.
Gidemedim.
Yapıyordun ha.
Ya ama çok zor.
Ay arkadaşlar bu bayağı zor ya.
Su nerede? Aa buradan atlayacağım ben.
Ben suyu gördüm arkadaşlar. Bak suyu göreceksin, gördün mü?
Ya. <laughs> Arkadaşlar bence biz bu videoyu burada bitirelim. Daha da gittikçe zorlaşıyor çünkü. Videoya like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Kendinize bakın.
Abone olup like atın.
Ve de bay bay.
Görüşürüz. Bay bay.